Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, kumbara açacağım. Böyle biraz heyecanlıyım arkadaşlar. İlk defa facecam'le video çekiyorum. Zaten oyun ekranını görüyorsunuz. Ben telefondan oynuyorum. Şöyle hemen bir göstermek istiyorum. Birlikte mega kumbara açacağız. Bakalım ne çıkacak. Daha fazla böyle videolar gelmesi istiyorsanız bir tane like atarsınız. Gerçekten çok iyi olur arkadaşlar. Like'larınız benim için gerçekten çok önemli. Yani böyle s- like'ların durumuna göre böyle facecam'li videolar çekerim. Mini game falan. Yani kafamda var böyle şeyler. Zaten görüyorsunuz şu an geldi herhalde ama daha oyuna gelmedim. Şöyle bir dakika falan yazmışlar ama adamlar daha gelme getirmedi ya. Şöyle e, yirmi üç saat elli dokuz dakika kaldı. Umarım gelir. Bakalım bir efsane falan çıkartırsak gerçekten çok güzel olur. Şöyle dün zaten elli yedi bin kupa olmuştum. Bayağı bir zorlandım arkadaşlar. Şöyle mega kumbaraya bekliyoruz. Sizler nasılsınız? Mutlaka yorumları yazabilirsiniz. Böyle videolar gelmesi için mutlaka like atmanız yeterli. Daha kumbara gelmedi ya, şaka gibi. İsterseniz hemen şöyle bir ilk defa facecam'li bir maç yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir karakter seçelim. seçelim. Ee, çöl yarışı haritamız. Burada ne gider ya hiç bilmiyorum ki. Yine böyle bir e, yedi yüz civarı oynasam gerçekten iyi olur. Şöyle şurada bir Leon oynayayım. Çok değişik geldi ya. Facecam'e böyle hiç alışık değilim. Kamera bir de çok yanlış tarafta. Hep ben bu tarafta alışmışım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizin için de ilk oluyor. Ben bir sürpriz yapayım dedim sizlerle. Hemen şuradaki yükü alalım. Çok güzel. Şöyle güzel iki yükümüz var. Mortis biraz sıkıntı benim için. Tamam, çok güzel fight. Of, şu yükü de alsam var ya gerçekten çok güzel. Mortis zaten benden kaçmak zorunda. Hiçbir şey yapamaz. Ama yine bir ulti kassam gerçekten güzel olur. Şurada kit var. Bayağı bir sıkıntı. Şöyle bir tane klon atayım arkadaşlar. Adamları yerini görsün en azından. Abi çok heyecanlıyım ya. Böyle videolar çekmediğim için. Aa, Edgar var, güzel. İşte altı kişi kaldı zaten. Çok güzel. Şurada bir Ukraynalı mı galiba? Şunu hemen bir öldürelim.
Oo, nasıl bir birincilik ya. Direkt hop beleş yük aldı ya. Abi sinir oldum ya. Şöyle bir tane Ender, Ender, Ender. Yine Ender veriyor zaten, vereceği bir şey yok arkadaşlar. Şöyle kumbarayı bekliyoruz. Heh, Mega kumbara etkinliği bitti. Çok güzel. Şimdi hep birlikte bunu açacağız. Umarım böyle güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Diğer ki Mega Kumbara'da iki tane de şey vardı. Destansı, iki tane de gizemli. Kredi vardı. Zaten boşa video atmak istemedim. Hemen şöyle isterseniz like'larınızı attıysanız hemen şöyle Mega Kumbara'yı açalım birlikte, bakalım ne çıkacak. Şöyle hemen kıralım şu Mega Kumbara'yı. Çok güzel. yüz, yüz altı mücevher güzel. beş yüz altın, bence beş yüz altın bayağı bir az. Hemen şöyle bir iki yüz on üç tane güç puanı. Hemen şöyle bir açmak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım bir tane efsanevi çıkartırız. Gizemliye de razıyım ya. Şöyle Ender, Ender. S-, bir şey çıkmadı. Kostüm falan gelirse güzel olur. Kredi zaten karakterlerim full, o yüzden çöpe gidecek. Şöyle yine Ender. Yine bir şey çıkmadı ya. Destansı çok güzel. Bir kostüm. Güç puanı ya. yirmi üç bin tane güç puanım oldu. Daha ne yapacağım? Şöyle Ender. Yine Ender. Hiçbir şey yok. En azından bir tane destansı çıkarttık arkadaşlar. Ender. Süper Ender. Hadi bir destansı. Süper Ender ya. Uf. otuz kredi. Bari bir, bir tane pin verseydin daha iyi olurdu. Satürn şöhretindeyim yani. Süper Ender. Mutlaka Supercell vermelisin ya. Bu video şerefine. Süper Ender, yine Süper Ender. A, destansı güzel, bakalım ne çıkıyor. Güzel pin geldi arkadaşlar. Herhalde bu, e, on dokuz taş falandı herhalde. Sıradan rozetler dokuz taş, onu biliyorum. Bu on dokuz falandır o zaman. Ender, Ender, Süper Ender. Şöyle hemen bir reddedeyim. Bir şey çıkmadı. Destansı. Ya efsanevi vermiyor ya. Yine güç puanı yeter artık. Bir tane kostüm ver bari, otuz dokuz taşlık. otuz taşlık. Ender. Yine bir şey vermedi ya. Bakalım kaç tane kaldı. Şöyle on tane kaldı. Buradan bir gizemli veya efsanevi verir diye düşünüyorum Supercell ama sağ solu belli olmaz. Ender.
Süper Ender hiçbir şey vermiyor ya Allah'ım. Destansı.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Uf, güzel sprey geldi. Hadi be Supercell ya, o kadar bir facecam açayım dedim.
I'm going mainstream.
Abi adamları iki üç tane efsanevi veriyor, bana verdiği şeye bakın ya, şöyle kafayı yiyeceğim.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Vallahi ya. elli tane mücevher hiç yoktan iyidir. Gizemli de vermedi zaten biliyorsunuz. Allah'ım.
I'm going mainstream.
Şöyle verse güzel olur. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Hemen şöyle bir açmak istiyorum. Vereceği yok diye düşünüyorum. Millete kostüm falan verir. Bana hiçbir şey vermiyor.
Tell me where they at, though. I'm the new pop, all I do is rap, though.
Zaten şöyle görüyorsunuz. Hiçbir şey çıkartamadım ya. Öyle çok kötüydü. Çok kötü bir kumbaraydı yani. Benim için. Diğer kumbara daha iyiydi. En azından bir kostüm falan verdi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak ve videomu like atarak bana destek olabilirsiniz. Bir like benim, bir like bile benim için çok önemli. Biraz heyecan yapıyorum ilk videom olduğu için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Flow like water, so I'm going mainstream.